Egemen sen ne yapıyorsun?
Ben araba açıyorum.
Araba mı yapıyorsun?
Evet.
Arabayı ne renge boyamaya çalışıyorsun?
Mor.
Mora boyamaya çalışıyorsun.
Evet. Ay, olmuyor.
Getir, ben biraz daha yardımcı olayım. Bunu getir bana.
Ama anne diyor.
Dur bir dakika, vereceğim.
Hmm.
Böyle mora boyayacaksın iyice.
Ben olacak.
Hı, öyle öyle.
Ay.
Bir şey olmaz. Tamam, sen boya arabanı, sileriz.
Hmm. <laughs> Ne oldu?
Tamam, sileceğiz. Sen arabanı boya güzelce, ne bakayım. Oo, çok güzel. Şuralarını da boya. Ha, şimdi hadi bastır bakalım mor çıkacak mı? Aa, mor araba.
Bir daha değil. Değil.
Şimdi de Egemen'in eli battığı için. Evet.
Bir daha boşa.
Şimdi ne rengi boyayacaksın?
Hmm, Pepe.
Ama birazcık suyunu böyle böyle, böyle yaptır. Heh. Şimdi pembeye güzelce şöyle böyle.
Bu pembe değil, mor.
Ha, bu pembe.
Bu mor.
Evet, öbürü mor anneciğim.
Hmm.
Hadi boya bakalım. Ne renk boyuyorsun?
Pepe.
Pembe.
Ne olacak?
Yavaş sakin boya. Güzel boya olmasın. Dikkat et. Daha boyanmamıştı ama. Böyle değişik bir baskı. Bir de baş harfini boya.
Bu ne?
Bir de bir de baş harfini boya.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O sen daha rahat boyayabilmen için diş fırçasını fırça yaptık.
Hmm.
Hmm, ya. Hadi şimdi bu baş harfini boya.
Bir daha
Hangi renge boyayacağım bakalım. Hadi değişik.
şişir olacak.
Yeşile boya. Tamam dur. Suyunu aktıralım.
Ay, annem olacak.
Maviye boya. Tamam. Güzel güzel. Dur, daha olmadı böyle. Güzel güzel yapman lazım ki boyayabilesin.
Ah.
Heh. Şimdi hadi boya bakalım. Üstlere, altlara. Hadi güzel güzel. Daha boyanma. Oralara değil, E harfine boya sadece. Oraları harf değil bebeğim. Şu üstte şuraları boyayacaksın. Bak şuraya. Egemen şu elime görüyor musun bebeğim bir tanem? Heh. Şurayı bebeğim.
Ay eline vurdum.
<laughs> Evet, yanlış yeri <laughs> boyuyorsun çünkü. Hadi güzel boya şu.
Buraya.
Evet, orayı boya. Evet, şurayı bir daha boya güzelce. Bir de şurayı boya. Şöyle mesela. Şurayı şurayı Egemen. Şurayı boyamamış. Egemen oraları boyamayacaksın anne.
Buraya.
Tamam, orayı boyamana gerek yok ki.
Hı?
Oralarının şekli çıkmıyor. Al hadi bastır bakalım çıkacak mı?
Diyor. Diyor. Ay gitti.
Evet, iki tane yaptı Egemen.
Sana çiçek.
Hı? Şimdi ne rengi boyayacaksın? Ama ilk önce fırçamızı güzelce yıkıyorduk. Oh, şöyle.
Poğaça kız. Bak.
Hangi rengi boyayacaksın şimdi? Siyah. Ne renkti o?
Mani.
Hayır hayır, bu ne renk bu bu?
Siyah.
Evet, siyah mı boyayacaksın?
E, onu boyayacağım.
Arabayı mı boyayacaksın?
Evet.
Hmm.
Bu ne?
Ne o?
Aba.
Biz ne yapıyoruz Egemen? Biz ne yapıyoruz?
Elimi ne boyayacağım? Ne elimi boyayacağım?
Boyama elini. Güzel boya.
Bak ne boyayacağım? Bu da olacak mı?
Elini boyamamak için oraya mı koyuyorsun?
Evet.
Bir şey olmaz canım, elini sileriz, ne olacak?
Hı?
Sileriz elini, ne olacak?
Bu boğacak.
Evet, o fırça. Biz ne yapıyoruz?
Hmm. Bu bağlıyor. Burada var, burada takıyor. Boya burada duruyor.
Evet, sonra neyi boyuyoruz?
Onu.
Onun adı ne?
Aba.
Peki bunun adı ne yani? Arabayı yaptığımız şeyin adı ne?
Patates.
Patates. Patates baskısı yapıyoruz değil mi?
Patates patates. O da ne?
Onlar da sulu boya.
Sola ola.
Hı hı.
Boya.
Evet, boya onlar değil mi?
Siyah boya.
Siyah boya, mavi boya,
Bana ona. Dedi oya.
kırmızı boya, sarı boya, mavi boya,
Dedi ona. Bana ona. Şişe ona.
yeşil boya.
Hayır bir şey değil.
O da yeşil. O koyu yeşil.
Öyle dedi, öyle dedi.
Evet, o da yeşil.
O dedi, o da dedi, o da siyah.
Hmm.
O da kwanedi.
O ne?
Kwanedi.
Kahverengi mi olmuş?
Evet. Acı olmuş.
Acı olmuş değil mi?
Evet.
Pis olmuş suyu.
Pis.
Hadi öpücük at bize.
On kokun içeceğim.
Evet sakın içme. E, tabii o canım, içilir mi o su?
İçmek.
İçilmez tabii. Hadi öpücük at bir.
Bir aç. Bir.